Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağmur Ecrin Dura. Uzun bir aradan sonra tekrar sizinleyim. Bugün bu tırcık saçı nasıl şekillendirdiğimizi
Şekillendirdiğimizi. Diğimizi.
şekillendirdiğimizi göstereceğiz. Yanımda ablam var. Bu.
Merhaba.
Şimdi saçımızı ıslatacağız. Ha, bu su.
Evet, bu normal su. Sadece biraz.
Göstersene abla.
Bu su. Biraz tarayacağız.
Biraz tarayacağız.
Zaten duşta taramıştık.
Zaten duşta taramıştık.
Şimdi
Saçım yumuşasın diye krem süreceğiz.
evet, şöyle azıcık aldık. Sürüyoruz. Şimdi
Tırcık saçı için krem.
açamadım.
Değil mi abla?
Evet. Şöyle çok azıcık aldık.
Bu tırcık saçı krem ne işe yarıyor arkadaşlar merak ediyor.
Daha nemli olmalarını sağlıyor. Senin saçların çok kuru ya mesela.
Hayır, test değil mi?
Hayır. Şimdi tarağımızı, şekillendirici tarağımızı alıyoruz.
Tarıyoruz.
İlk önce bir normal tarıyoruz. Sonra altına koyup şu şekilde yapıp bırakıyoruz. Sonra da böyle böyle yapıyoruz. Onu size detaylı göstereceğiz şimdi, tamam mı? Tamam mı?
Onu tamam. Onu şimdi size detaylı bir şekilde göstereceğiz. Şimdi bütün saçımı yapıp geliyoruz. En son size nasıl yaptığımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, saçımın birçoğu bitti. Sadece bu yanı üç yanı kaldı. Size de göstermek amacıyla onu yapıyoruz. Değil mi abla?
Evet. İlk önce
Islatıyoruz. Gözüme değdi.
<laughs> bir şey olmaz su.
İyice ıslattık.
Islattık. Sonra tarıyoruz.
Şu arkadaki saçım takılıyor. Hı, birazcık daha ıslatabiliriz.
Birazcık daha ıslatacağız değil mi abla?
Evet.
Birazcık daha ıslattık. Şimdi krem sürüyoruz. Krem sürüyoruz.
Yumuşatıcı ve kıvırcık kremi sürüyoruz. Karıştırıyoruz. Böyle. Sonra
Yok gibi.
yok gibi, evet. Böyle yapıyoruz.
Krem yok gibi.
Şimdi iyice sürdük. Yağmur'un saçının önü çok kuru olduğu için birazcık fazla sürüyoruz.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. O, o saçımı ne yapayım ya?
Böyle. Yağmurcuğum gel birazcık bu tarafa. Heh. Dibine koyuyoruz. Hafif havaya kaldırıp bu şekilde tarıyoruz. Sonra eğil. Böyle ses gelmezse yanlış yapıyoruz demektir. Buran olmadı. Gel burayı düzeltelim.
Bir dakika arkadaşlar, videoda taşıyoruz.
Yok, kesmeye gerek yok.
Bakın bu arada yapabiliyor.
<laughs> Tersinde duruyorsun ama. Böyle bir lüle yaptık. Şimdi tepe kısmını yapalım.
Hemen de yapıyoruz. Evet, saçım bitti. De bizim evde tutma makinesi var.
Böyle.
Boya girecek saçlar için. Şimdi o tutma makinesi saçımı tutmadan önce topuk süreceğiz. Evet, saçım bitti. Şimdi uzandım, ablam saçımı tamamen tutacak. Ondan sonra ne yapacağım abla?
Birazcık köpük süreceğiz şimdi. Saçını bir düzelteceğiz.
Birazcık köpük süreceğiz, saçımı düzelteceğiz.
Cez.
Ondan sonra tekrar tutup düzelteceğiz.
Kurutup
Şu an köpük sürüyoruz. Şimdi saçımın saçım böyle gözüküyor. Bu makineyle ilk önce üzerine, sonra yan, sonra yanına tutacağız. Arkadaşlar saçlarım bitti. Şu an saçlarım çok güzel gözüküyor. Ben bu ayını çok beğendim. Şu an da birazcık nemli. Tam tuttuğumda size göstereceğim. Size bu ayını yakından göstermek istedim.
Evet arkadaşlar, bu saçımın son hali. Abi yanları da göstersene.
Tamam. Yanak çevir kafayı. Öbür yana çevir.
Ben çok beğendim saçımı. Eğer siz de beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Aklınıza bir şey takıldığında ben yorumlarda buluşayım. Bye bye.